Tacımı göstermeye geldim. <laughs> Yalan yalan. Elbisem nasıl olmuş? Geçen gün bulduğumuz elbise. Tacımı da taktım. Prenses gibi olayım diye. Şuradan da dövmemi göstereyim azıcık. Tamam. Elbisemiz böyle. Kedi de benden korktu. Bilmiyorum niye korktu. Elbiseyi 200 TL'ye satacağım arkadaşlar. Tacım yamuk durmasana, prensesim ya ben lan. He. Ay çok şişkoyum. Diğer elbise dar geldi. Bu biraz daha oturdu. Çünkü şişkoyum. Ondan ben beğendim bu elbiseyi. Bilmiyorum siz beğendiniz mi? Fırfırıkları da var. Altına da şey giydim. Kolları da böyle. Şu birazcık dar geldi bana. Arkası lastikli. Benden biraz daha zayıflara iyi olur aslında. Bu da satılık. Etekler de satılık. Bundan sonra üstümde gösteriyorum. Şöyle arkadan da göstereyim.